Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Cante Termik hissemize beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 17.85'e kadar gelmiş. Yani burada ne olmuş ben anlamadım yani. Bir bakmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar burada bir gariplik var, ben anlamadım. Nasıl ya? Ha, eksi mi kapatmış Cuma günü? Cuma günü 16.55, 17.30, 17.45. Ha galiba aynen. Bir yanda arkadaşlar eksi değil de eksideki pozisyonunu eksi 0.83'e kadar düşürmüş. Ben onu anladım. Cante'yi de çok fazla takip etmediğimden bunu biraz garip karşıladım arkadaşlar. Neyse. Şimdi artık önemli destek direnç noktalarının arasındayız. Onlardan bahsedeyim. Direnç olarak arkadaşlar 18.23, 18.19'u alabiliriz. Destek olarak da 17.55 ve 17.50 civarlarını alabiliriz derken arkadaşlar ben sadece bu noktaları görmenizi istiyorum. Yani oradan herhangi bir işlem yapmanızı falan istemiyorum. Yatırım tavsiyesi olarak da söylemiyorum bunları. Neyse bu noktaları söyledim. Destek ve direnç hatları olduğunu. Şimdi bilançosu yayınlandı. 2023 9. ay, 2023 9. ay gelir tablosuna bakalım hemen. Satışlarda %9 artış, brüt kârda %39'luk bir azalış. Esas faaliyet karımız bu şekilde, FAVÖK bu şekilde, net dönem karımız da bu şekilde inceleyebilirsiniz siz de. Yani özet bilançomuzda baktığımızda finansal borçlarını biliyorsunuz zaten, bu fiyatların düşüşünün sebebi de muhtemelen buydu. Borçlarını kapamaya çalışıyordu arkadaşlar. Birkaç ay önce finansal borçları %95 oranında azaldığını kendisi göstermiş. 3.50'den 140.302'ye gelmiş. Dönem duran varlıklarda da ufak bir artış söz konusu. Öz kaynaklarında %84 artırdığı gözüküyor. Özet bilançosu da bu şekildeydi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.